Şimdi gelelim C konsepti. Trend düzeltmelerinin değerlendirilmesi. Şimdi C konseptini de şuradan bir anlayalım. Son düzeltmenin B noktası. Tip iki. Tip ikiye çok takılmayın. Ben bunu kendi arasında ayrıştırmak isteyenler ve aranızda konuşurken daha iyi tanımlamak için. Yani birisine tip bir deyin, birisine tip iki deyin gibi. Ama birisi B, birisi C konsepti. Yani orada da bir rahatlık verdim aslında. Burada son düzeltmenin B noktası kırılımı. Buna odaklanmamızı istiyor bizim. Yani son düzeltmenin B noktası kırılımı. Hemen çizelim bir tane. Son düzeltmenin B noktası kırılımı değil mi? Burası kırılacakmış. Nasıl kırılacakmış? Bakalım. B noktası kırıldıktan sonra hemen sonra düzeltme oluşması ve ardından bu düzeltmenin de kırılmasını istiyor bizden. Doğru mu? Bak, B noktası kırıldıktan hemen sonra düzeltme oluşacak. Ardından bu düzeltme kırılınca işleme girebileceğim.
Evet, defaten gördüğünüz gibi.
Evet, A ve B'de neydi? Aynı anda kırılmasını istiyor.
Aynı anda.
Hı hı.
Ama şimdi B'yi kırdıktan hemen sonra düzeltme yaptırıyor bize. Hemen kıracak bir mum ama herhangi bir düzeltmeden gelmesine gerek yok.
Tekrar düzelt.
Alelade boş bir mum ve hemen ardından da bir düzeltmeye girmesi lazım. C. D'yi de okuyalım biz burada. Ya da D'yi okumayalım. Öyle bir bölüm yaptık çünkü. Tamam. C üzerinden gidelim. Yine örneklerden gelelim. Gerçi bu C değil, çok D gibi ama o sorun değil. Burası bir B noktası olsun. Tamam. Yükselişin son düzeltmesi olsun. Tamam. Örneğimiz bu. D de bunun tam bir ufak bir değişiği de. Burası B noktası. Doğru mu? Düzeltmenin burası. Düzeltme kırıldıktan sonra herhangi bir düzeltmeyi kırma falan herhangi bir şey yok. Kırsaydı A olurdu, B olurdu. Değil mi? İkisinden birisi olurdu. Düşünmeye gerek yok. B noktasını kıran bir mum çubuğu. Kırdıktan hemen sonra da düzeltmeye başlamış. Düzeltme kırılınca bakın burada alarmım geliyor. Çek. Ve burayla işleme giriyor. Ha pardon, şunla. Şununla. Direkt bu kırılımla işleme giriyor. Bu kolay bir konsept ama tekrar göstereceğim başka bir örnekten. Bu ne? Geç, geç, geç. Bak, bu da A. Hemen buna da bakalım önümüze. Bunların çoğuna sizin de bakmanızı isteyeceğim zaten. Bu ne? Hangi konsept peki? Söyler misiniz?
Başka.
A, B, C.
Yok, B bu.
B, B.
İ- İkisi de aynı anda kırılmış yukarıdan aşağı.
Değil mi?
Evet, ikisi de aynı anda kırılma.
B noktamız aynı anda bir düzeltme.
Bir aşağıdaki, evet.
Çok güzel. Bu neymiş? Güzel. Bakın. Birazcık yumuşatayım. Son düzeltmemiz doğru mu? Düşüş trendinin son düzeltmesi. Burası A noktası, burası B noktası, doğru mu?
Doğru.
B noktası kırıldıktan hemen sonra bir düzeltme yapması gerekmiyor muydu? Kıran mum çubuğu bu beyaz, doğru mu? Kırdıktan hemen sonra bir düzeltme yapmış mı? Siyah. Onu da kıran bir beyaz mum çubuğumuz var mı? Bitti. Şimdi cümlemizi okuyalım. B noktası kırıldıktan hemen sonra düzeltme oluşması ve ardından bu düzeltmenin kırılması.
Yani aslında C konsepti B konseptinin tekrar kırılması.
Efendim bir daha söyler misiniz?
C konsepti B konseptinin tekrar kırılması.
Yok, B ile bir ilgisi yok. B bir düzeltmeyle aynı anda kırılıyor.
Tamam. Onun da kırılması C konsepti değil mi Mithat Hocam?
Ama burada bir düzeltmemiz yok ki. B konsepti yok ki burada. Bir düzeltme yok.
Siyah mum çubuğumuz var dedik ya orada, görmedin.
Şu, şunu kırıyor ama. Şunu diyorum. Bu siyah mum çubuğu B'yi kırdıktan sonra oluşuyor.
Tamam. Ha, okey.
Kırdıktan sonra bir düzeltme oluşuyor. B konseptimiz neydi? Kırarken aynı anda bir düzeltmeyi de kırıyor olması. Aynı mum çubuğunun. Bizimki tabii.
Tamam, orayı kaçırdım.
Bizimki kırıyor, kırdıktan sonra düzeltme oluşuyor. Bak kırmış komple şu seviyeyi kırdıktan sonra bir düzeltme yapıyor ve onu da kırıyor. Ve ondan sonra buradaki alarmımla ben buradan işleme giriyorum. İzleyelim şimdi. Burada.
En sevdiğim.
C konsepti de bu. Yani A ve B aynı anda düzeltmeyle kırılacak. C ve D de kırıldıktan sonra düzeltme yapacak. Mantığı bu. Çok basit aslında. Bak.
Yani B konsepti oluşacak. Ondan sonra bir kırılım daha gelecek.
Hayır, B ile C'nin hiçbir bağlantısı yok birbiriyle.
Niye ben bağlıyorum onları?
Evet, kendini niye bağladınız ki? Burada B yok ki. B ile alakalı bir şeyimiz yok. B noktası var sadece.
Ya noktalarla konseptler aynı ad olduğu için o karıştırıyor biraz. Belki onları değiştirmek lazım.
Evet, evet.
Bir de öyle. Aynı şeyi söylüyoruz ama karışıyor.
Evet. Düzeltmenin B noktası kırılmasıyla alakalı. B konsepti değil. Ya bunları farklı bir isim verip daha da karmaşıklaştıracağımdan korktum. Ee, teklifleri açığız. Güzel bir isim bulursanız yani koyabilirsiniz. Sorun değil. Ama ben hepsine farklı isim de, yani bir sürü hayvan ismi de koyardım. Daha da karışabilirdi ortalık yani, emin değilim. Bilemiyorum.
O yüzden bu şekilde. Yani bir düzeltmenin A ve B noktası var. Bir de konseptlerde A ve B var. O kadar. Ama ikisi birbirinden farklı. Burada sorusu olan var mı? Ben bir örnek daha bulacağım. Sorusu olan varsa bir yandan da buna bakalım, cevaplayalım. Çok güzel. Bakın. Bu bir, şöyle yapayım. Yükseliş trendi ve burası bir yükseliş trendinin neyi oluyor? B noktası. Doğru mu? B noktası kırıldıktan hemen sonra bir düzeltme istiyoruz biz. B noktasını kıran mum çubuğu şu. Uzun siyah mum çubuğu. Kırdıktan hemen sonra bir beyaz mum çubuğu yapmış mı? Düzeltmesini yapmış. Peki bu düzeltme nerede kırılıyor? İşte bakın şurada kırılıyor. Bununla da işleme giriliyor. Yani B noktası kırıldıktan sonra bir düzeltme yapmalı ve ardından da işleme giriliyor. Bu kadar. Diğeri de hemen ona geçelim.